Rose rüya görmeye başladı. Ariel'e benziyor muyum? Bu kakül bana yakışıyor mu? <laughs> Bu çok fazla. Ah, aklım başımdan gidiyor her zaman. Rose çarpıcı görünmek istiyor. Ona yardım edebiliriz. Yüzünü silelim. Bir tutkal tabakası uygulayalım ve göz kapaklarına parıltı sürelim. Gözleri heyecanla parlamaya başladı. Bu iyiye işaret. Kaş stilistimizi ziyaret edelim. Ve şimdi de kuaförü. En üstte biraz hacim eklememiz gerekiyor sadece. Parlak köpük kağıttan farklı boyutlarda parçalar keselim. Patlamalar için daha küçük saç tellerine ihtiyacımız olacak. Ve daha fazla uzunluk vermek için daha uzun iplikler kullanacağız. Daha önce hiç bu kadar iyi bir stil görmemiştik.
Aha.
Fiyonklu bir sarı kafa bandı esas aksesuardır. Rose'un birçok farklı peruğu var. Yeni bir görünüm oluşturmak için farklı olanları giymeyi seviyor. Bu benim ruh halime uyuyor.
Hı hı.
O kadar harika ki. Görünüşümü kolayca değiştirebilirim. Rose, Lalitown'daki en iyi kuyumcuya geldi. Kafa bandımla eşleşecek bir şeye ihtiyacım var. İşte benim tarzım. Böyle güzel bir müşterimiz olduğu için mutluyuz. Etrafa bakmaktan çekinmeyin. Burada çok güzel şeyler var. Çok fazla aldım gibi görünüyor. Biraz yardıma ihtiyacım var. Bu doğru. Bunca zamandır önümde bu güzel sarı set varmış. İhtiyacım olan şey tam olarak bu.
Wow.
Mükemmel bir eşleşme. Birlikte çok iyi görünüyorlar. Ayaklarım yerden kesiliyor resmen. Her şeyi alacağım. Satın aldığınız için teşekkürler. Yine bekleriz. Sue güzel bir makyajı hak ediyor. Başına streç filmle örtelim. Kurutulmuş ıslak mendili ekleyelim. Yapıştırıcı sürelim. Saç çizgisini çizelim ve peruk için bir temel oluşturalım. Çiçek şeritlerinin parçalarını yapıştıralım ve ipliklere ayıralım. Makasla şekillendirme modern bir yöntemdir. Mavi, kırmızı, pembe, mavi. Şimdi Sue'nun bir şeker perisi gibi saçları var. Sue düz saçlarından sıkıldı. Bukleler bu sezon oldukça moda.
Aha.
Güzellik salonu Lalileo yardım etmeye hazır. Yeni bir görünüme ihtiyacım var. Çarpıcı ve renkli olanı istiyorum.
Hmm.
Neler yapabileceğimizi görelim. Stilist müşterisini sandalyeye oturttu ve makineyi kıvırmak için çevirdi. Vay canına! Kıvırcık saçlar Sue'ya çok yakışıyor. Bir bulut kadar hafif. Şimdi kız kardeş gibi görünüyoruz. <laughs> Sue eve harika bir ruh halinde geldi. Ne harika bir gün. Aa, saçlarımı seviyorum. Ve bukleler bana çok yakışıyor. Aksesuarlara ihtiyacım var sadece. Yıldızlarım nerede? Ve işte en sevdiğim kolyem. Bilezikler bir ritim oluşturuyor. Ben gerçek bir süperstarım. Hey DJ, biraz müzik aç. Elleri kaldır. Seni duyamıyorum. Bu benim ilk solo konserim. Mikrofon yerine saç kurutma makinesi var. Dezenfektan kutusu bir çantaya dönüşebilir. Hangi rengi seçmeliyim? Pembe mükemmel. Akrilik boya kurudu. Bu yüzden süslemelere başlayabiliriz. Parlak yapay elmaslar ve gümüş kordondan bir iplik muhteşem görünmesini sağlayacaktır. Şeffaf plastik içinde ne olduğunu görmemize yardımcı olacak. Toka yerine büyük bir kristal harika görünüyor. Burada görülecek çok güzel şeyler var. Sophie bir saattir üst düzey makyaj mağazalarında alışveriş yapıyor. Bir kapı zili sesi düşüncelerini kesintiye uğrattı. LaLiLu teslimatı son derece hızlı. Az önce bir güzellik kutusu sipariş ettim ve hemen kapımın önüne kadar geldi. Vay canına, hazinem. Ve ambalaj çok havalı. Hepsini denemek için sabırsızlanıyorum. Lavanta kokusunu seviyorum. Lollipop kekleri için bir çubuk keselim. Kürdan keselim ve kestiğimiz kısmı zımparalayalım. Siyah çantadaki kırmızı ruj muhteşem görünüyor. Ve parıldıyor da. Kapakla kapatalım. Rose'un çok fazla makyajı var. Farklı perukları için farklı makyajlara ihtiyacı var. Rose parkta oturuyor. Bir telefon görüşmesi dikkatini dağıttı. Evet, yoldayım. Yakında orada olacağım. Toplantıyı unuttum. Geç kalıyorum. Parktan ayrılıp taksiye binmem gerek. Rose'un makyajını bitirmek için yeterli zamanı yoktu. Hareket halindeyken ruj sürmek pek de iyi bir fikir değildi. Randevuma geç kaldım. Ama buraya kadar iyi geldim. Bu abartılı makyaj bir süre parkta kalacak şimdi. Plastikten yapılmış bir saç tokası için tabanı keselim. Kenarları yapıştıralım ve parlak bir yıldızla süsleyelim. Saç tokaları sıkıcı bir saç stilini kolayca dönüşüme uğratabilir. Dağınık saçlar Sophie'nin konsantre olmasına izin vermiyor. Hepsi yüzüme geldi. Sophie saçlarını fırçalamaya başladı. Saç fırçası yardımcı olmadı. Ancak yeni saç tokaları işe yarayacak. Bir dakika sonra saçları hazır. Basit, güzel ve kullanışlı. Kirpik uzantıları için bir kap yapalım. Pembe arka plan işe yarayacak. Ve bu oyuncak göz kirpikleri seti bebek gözleri için yeterli olacak.
Sophie birkaç güzellik prosedürü planlamaya karar verdi. En iyi malzemeleri kullanıyoruz sadece.
Uh-huh.
Yakında dünyayı yeni gözlerle göreceğim. Ve yeni kirpiklerim olacak. Doğru olanı bulalım. Bu sana çok yakışmış. 1, 2, 3, bitti. Vay canına. Gözlerin harika görünüyor. Onları yenilemek için gelecek hafta sizi tekrar ziyaret edeceğim. Bana ne olduğuna inanamazsınız.
Huh?
Rodrigo ile tanışın. Parlak göz farından eser kalmadı. Kaşları daha da kalınlaştı ve dudakları doğal görünüyor. İşte aynaya baktım ve kelim. Tamamen kel. Panik yapma Rodrigo. Saç uzatma yaygın bir prosedürdür. Bir iplikçik, iki iplikçik. Ne düşünüyorsun? Ah, daha da kötüleşti. Endişelenme. Bu sadece başlangıç. Alnı ve tacı saçla kaplı. Vay canına, şuna bak. Yaşasın, kel değilim. Saçını geri getireceğiz. Ama böyle değil. Anız ve keçi sakalı. Bu kulağı da delelim. Kendimi daha güvende hissediyorum.
Yeah.
Rodrigo çalar saatiyle uyandı. Aynaya baktığında şok oldu. Saçlarım çok uzun. Sorun değil. Yüzümü yıkayacağım. Sakalımı keseceğim. Şimdi saçımı fırçalamam gerekiyor sadece. Bu çok daha iyi.
Uh-huh.
Rodrigo değişti. Harika bir iş çıkardı. Bu temiz adama bir bakın.
Yeah.
Rodrigo sokakların kralıdır. Herkes motosikletini bilir. Kızlar motorun sesini duyduktan sonra konuşmayı bıraktı. Kim var orada? Bu Rodrigo. Motorcu bir daire çizdi ve geri döndü. Kızlar, nasılsınız? İyi misiniz? Evet. Harika. Gitmeliyim. Uyan. Onu yakalamamız gerekiyor. Daha birbirimizi tanıyamadık bile. Bir parfüm örneğini basılı bir etiketle örtelim. Dağıtıcıyı mor renkte boyayalım. Yönetmen yeni bir yükselen yıldızın gelmesini bekliyor. Nancy Lou. Bir saç spreyi reklamı çekelim. Dağınık saçlar. Parlaklık yok mu? Unutun gitsin.
Uh-huh.
Saçınız doğru şekli almıyor mu? Bu da sorun değil.
Hmm.
Bir saç stilisti için saç spreyimiz adeta sihirli bir değnek gibidir. Birkaç kez basın. Abra kadabra ve saçlarınız oldu. Sessiz olun. Bu saç spreyi sayesinde hava durumunu kontrol etmek zorunda değilim. Rüzgarlı, güneşli, fırtınalı olup olmadığı kimin umurunda? LOL OMG saç spreyiyle saçlarım her zaman mükemmel. Kendine güvenen bebekler için en iyi ürün bu.
Şeffaf plastik, ultra şık ateş şeklindeki gözlüklere dönüşüyor. İnce tel çerçeveler gerçekten moda. Bunun gibi gözlükler bugünlerde gerçekten de çok şık. Lali Style dergisinin kapağında bunlardan vardı. Nancy kafenin açık terasında çalışıyor. Sophie de yakınlarda park etti. Hey, hadi bir gezintiye çıkalım. Üzgünüm, meşgulüm. Belki sonra. Parti gözlüklerim var zaten. Havalı görünüyorsun.
Uh-huh.
Tamam, iyi. Rüzgar bana yeni fikirler getirecek. Ve arkadaşlar bir maceraya doğru uzaklaştılar. Folyodan saç kurutma makinesi için bir çerçeve yapalım. Kil aletleri plastik olanlar kadar iyi çalışıyor. Ve bu saç kurutma makinesi pembe. Yanlarda kalpler var. Birkaç kontrol düğmesine ihtiyacımız var sadece. Arkada soğuk hava için açıklıklar var. Tasarım oldukça minimalist. Rüzgar Sophie'nin saç stilini mahvetti ama Nancy bunu düzeltmeyi umursamıyor. Yeni bir saç kurutma makinesiyle işi çok daha kolay. Aa, bu harika. Saçlarım yumuşacık. Hepsi saç kurutma makinesi yüzünden. Bir sürü ayarı var. Bu yüzden her şeyi yapabilirim. Bu olağanüstü.
Wow.
Her şey hazır. Hangi karakteri daha çok sevdiniz? Yorumlara yazın. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Görüşmek üzere.